Merhaba değerli dostlar. Bugününüz dününüzden hayırlı olsun. Ömrünüz bereketli olsun. Korktuklarınızdan emin, umduklarınıza nail olasınız. İki cihanda mutlu ve huzurlu olasınız. Değerli dostlar, 100 yıl sonra hepimiz yerin altında akrabalarımızla ve arkadaşlarımızla birlikte olacağız. Önümüzde ahiret hayatı denilen ebedi bir hayat olacaktır. Dünyada bıraktığımız evlerimizde yabancı insanlar oturacaklardır. Arabalarımız, geride bıraktığımız mal ve mülkümüze başka şahıslar sahip olacaktır. Onlar ise bizlerle ilgili hiçbir şeyi hatırlamayacaklardır. Değerli dostlar, sizden hanginiz şu an dedesinin babasının ismini hatırlayabiliyor ki? Çoğumuz hatırlamıyoruz. Öldükten sonra belki bazı insanların zihninde bir iki kelimelik ismimiz kalacaktır. Belki de isimlerimiz ve şekillerimiz de tamamen unutulup gidecektir. O halde bütün bu hırs ve ihtiras nedendir? Bu sonsuz evrende bizim varlığımız sanki bir şimşek çakmasından ibarettir. Bizden sonra bu dünyaya onlarca nesiller gelecektir. Her nesil hızlı bir şekilde dünyaya veda etmektedirler. Çoğu nesil belki de hayallerinin dörtte birini dahi gerçekleştiremeden bu dünyadan geçip gitmektedirler. O halde bu dünyadaki gerçek vazifemiz ve konumumuzu iyi bilmeliyiz. 100 yıl sonra karanlıklar ortasında dünyanın ne kadar değersiz olduğunu idrak edeceğiz. Ömrümüzün tamamını salih amellerle geçirmediğimiz için belki de pişman olacağız. Değerli dostlar, ömür sermayemiz hala elimizdeyken lütfen ibret alalım ve hayat felsefemizi değiştirelim. İnsanoğlu anne rahminden başlayıp dünya, kabir, kıyamet, haşir, hesap ve mizan, sonunda da ebedi kalınacak yurt olan cennet veya cehenneme doğru bir yolculuk yapmaktadır. Değerli dostlar, öyle erkekler vardır ki hayatı boyunca mescide sadece öldükten sonra cenazesi girmektedir. Öyle kadınlar da vardır ki hayatı boyunca sadece kefeniyle örtünmektedir. Bu nasıl bir gaflettir? Bu gaflet ne zamana kadar devam edecektir? Şu husus ne kadar acı bir gerçektir.
İnsanlar resmi vazifelerine vaktinde gitmeye özen gösterirler. Havaalanına vaktinden önce giderler. Hastanedeki randevularına vaktinden önce giderler. Ancak Allah'ın namaz için çağrısına vaktinde cevap vermezler. Ya Rabbi, bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Senden hüsnü hatime niyaz ediyoruz. Değerli dostlar, bu kısa sohbetim bize ve sizlere bir ibretlik ders olur inşallah. Allah'a emanet olun, Allah'la birlikte kalın.